Valimizin liderliğinde köy yaşam merkezleri. 6 köyün açılışını yaptık herhalde. İlçelere de yayılmak suretiyle inşallah köy yaşam merkezleri. Açık cezaevindeki mahkumlarımız, özel idaremizin imkanları, köylülerimizin katkıları, hayırsever insanlarımızın destekleriyle 30 yıldır, 40 yıldır atıl hale gelmiş olan okul binaları veya kamu binaları bir seferberlik ruhuyla köy yaşam merkezi haline dönüştürülüyor. Muhteşem yerler oluyor. Oturma alanları, düğün, nişan, sünnet merasimleri için kullanılabilecek salonları, köy toplantılarını yapabileceğimiz mekanları, çocuk oyun alanlarıyla. Bu da Sinop'tan bir örnek uygulama. Adalet Bakanımıza göstermiştim. Ben bunu Türkiye'ye örnek uygulama olarak yaygınlaştırayım demiş idi bana. O açıdan da biraz önce de Adalet Bakanımız aradı. Burada toplantı olduğumuzu söyledim. Selamlar var. İnşallah bu yıl bitmeden de Adalet binamızın, Adliye Sarayımızın inşaat ihalesi de yapılacak. Onu da söyleyeyim sizlere. Yılmaz Tunç'un da selamları var. Biz milletimize hizmeti şereflerin en büyük kabul ediyoruz.